Çocuklarınız pencereden mi sarkıyor? Düşmesinden mi korkuyorsunuz? Çocuklarınız artık güvende. Pencerenizi özgürce açın. Winblock Pencere Güvenlik Sistemleri. Winblock pencereme uyar mı? Kanatlı PVC her tip pencereye uyar. Pencerenizi ölçün ve uygun kutuyu seçin. Winblock nasıl monte edilir? Winblock 3 adımda kendi kendinize kurabileceğiniz koruyucu bir ağ sistemidir. Birinci adım: profil montajı. Pencerenize kutudan çıkan profiller yardımıyla profil genişliği kadar rehber çizgiler çizin. Profilleri kutu içerisindeki akıllı vidalar yardımıyla matkap kullanarak pencere etrafına 10'ar santim aralıklarla monte ediniz. İkinci adım: halat montajı. Kutudan çıkan çelik halatı profil parçaları üzerinde yer alan deliklerden geçirerek yukarı ve aşağı doğru olacak şekilde örünüz. Halat uçlarını kutudan çıkan klemensler yardımıyla sabitleyiniz. Benzer bir şekilde halatı yatay olarak da örünüz. Üçüncü adım: sabitleme. Çelik halatların tüm kesişim noktalarını sabitleme topu ile sıkarak güçlü bir şekilde sabitleyiniz. Montaj bittiğinde Winblock pencerenizde bu şekilde görünmelidir. Pencere kanadının ve varsa sinekliğin düzgünce kapandığını kontrol ediniz. Montajın ve ürünün sağlamlığını son kez kendiniz kontrol ediniz. Winblock artık çocuklarınızı korumaya hazır. İyi günlerde kullanınız.